Burası Döner Gazino'nun arka tarafı, Tünektepe'nin arka tarafları. Buralarda hoş bir manzara var. Burası Sıçan Adası, görüyorsunuz sayın izleyiciler. Küçük bir adacık. Oraya balıkçı tekneleri, yatlar yanaşmış. Nostalji yapıyorlar. Tabii bu ada eskiden korsanların adası. Şurada arka tarafları alabildiğince yüksek dağlar. Burası yüksek bir yer. Burası da Döner Gazino sayın izleyiciler. Döner Gazino özelliğini kaybetmiş. Daha önce bir saatte kendi etrafında dönüyordu. Şimdi sabitleştirildi. Bilyaları sabitleştirince artık dönmüyor. Dönmez gazino oldu buralar. Hoşça kalın. Dostça kalın. Çelpez TV ile kalın.